Bence girme. Cihan içeride.
Şirkette olup biten her şeyi, sözleşmeleri, belgeleri, her şeyi istedi. Ama baba yemin ederim ki çok önemli şeyleri atmadım. Yemin...
Kızım. Ha?
Evde olup bitenleri soruyordu. Annemle Harun abinin arası nasıl diye soruyordu. Seni soruyordu. Neredesin, ne yapıyorsun? Bizi aradın mı? Dedemi sordu. Dedem aradı mı diye.
Bu nasıl canavar bir kadın böyle? Bu nasıl bir düşmanlık? Kıza şantaj yapmış. Avucunun içine almış çocuğu. Nasıl olabilir böyle bir şey? Sadece düşmanlık için. Cihan'a, bana, benim aileme sürekli zarar vermeye çalışıyor. Nasıl bir düşmanlık?
Ben sonra hiçbir şey olmadı. Sen bana hisselerimi verdin. Annemle Harun abi evlendi. Sen gittin. Ben de öyle yaşamaya devam ettim. Ama sonra...
İyi de Hazal mı yaptı? Sen niye bu kızdan çıkarıyorsun hıncını?
Allah Allah! Ayol sen kimden yanasın Hatice? Üçü birlik oldu diyorum sana. Böyle uzadı dili Hazal'ın. Neden? Harun'dan cesaret alıyor.
Anneciğim çok korkmuştum. Çok korktum. Ne yapacağımı bilemedim. O beni arayınca mecbur açtım, anlattım ona. O da ben halledeceğim dedi. Sen merak etme dedi. Git evine, kimseye de söyleme, belli etme, ben halledeceğim dedi.
Mahvettin, hayatımın içine ettin.
Saçmalama, ne polisinden bahsediyorsun? Kendi kızını alıp polise mi teslim edeceksin?
Evet.
Lütfen gidip alır mısın? Bıçağı alır mısın Harun? Ozan sen niye bu kadar nefret ediyorsun kardeşinden? Çocuğum kardeşin o senin.
Anne. Peki sen benim evlatlarımdan ne istedin? Ha? İki tane fidan gibi kızı kara toprağa verdim ben. Nasıl ayakta duruyorum zannediyorsun? Evet. Dediğin gibi kinle. Sana duyduğum nefret beni hayatta tutuyor. Sen evlatlarımın başına gelmiş bir lanet. Can, sen ve karın. Çocuklarımı mahvettiğin yetmedi. Şimdi karın yeğenimin hayatını karartıyor.
Bebeğimizin altını değiştirmeyi çok iyi öğrenmen lazım Deniz.
Kaldırın ortalığı ayağa. Bulacaksınız kızımı.
Çok teşekkür ederim. Hazal'ın geleceğini kurtardın. Hayatını kurtardın.
Ne oldun sen hala, ne oldun? Şeytan mı girdi senin içine? Nasıl bir canavara dönüştün sen ya? Ben tanıyamıyorum seni. Nerede benim tanıdığım o merhametli, bütün Aydın'ın yardımına koşan Maide Erkoç nerede? Sen gencecik bir kızın hayatıyla nasıl oynarsın? Şantaj yapmak ne demek ya? Niye hala, niye?
Hala mı soruyorsun? Bak arkana bak! Bak! Niyeymiş? Sandığın gibi bir canavar değilim. Harun bu yaştaki halasını karakollarda süründürecek kadar vicdanını kaybetmiş olabilir ama ben kaybetmedim. Genç bir kızın hayatıyla oynayacak değilim. Sadece Hazal'a iyilik etmek istemiştim.
Aşkım.
Üzülmeyi hiç hak etmiyorsun. Hiç.
Cihan, Cihan, Cihan. Ay nasıl bir eski kocaysa artık. Bir türlü hayatınızdan çıkamadı gitti.
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.